Merhaba arkadaşlar. Bu derste olasılıklar hakkında nasıl konuşabileceğimizi çalışacağız. Ama sadece present ve future, yani şimdi ve gelecek için söz konusu olan olasılıkları konuşacağız. Geçmişteki olasılıklara bu derste bakmayacağız. Present ya da future bir possibility dile getirmek için dört tane seçeneğimiz var arkadaşlar. May, might, could ve can. Meseleyi olabildiğince kolaylaştırmak için öncelikle nasıl bir olasılık üzerine konuştuğumuz çok önemli. Bu konuda iki tane seçenek var. Ya özel bir durumla ilgili bir olasılık hakkında konuşuruz. Yani belli bir kişi, belli bir yer ya da belli bir zaman söz konusudur. Ya da genel anlamda birçok kişi için birçok zaman ve birçok yer için söz konusudur bu olasılık. Eğer özel olasılık dediğimiz tarzda bir durumdan bahsediyorsak, bu olasılık şimdi için de olabilir, gelecek için de olabilir. Ama hiç merak etmeyin, konuşmanın bütünü içinde bu zaten kendini belli edecektir. Ve özel olasılıklar için üç tane alternatifimiz var. May, might ve could. Üçü arasında hiçbir anlam farkı yok. Hangisini arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Mesela "Where's Jack?" diye soruldu ve şimdiye dair bir ihtimalden bahsederek cevaplıyoruz. He may be in traffic. He might be in traffic. He could be in traffic. Hiçbir anlam farkı olmadığı için istediğiniz bir tanesiyle cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Ya da mesela yarınla ilgili eve geç kalma olasılığımızdan bahsedeceğiz. I may come home late tomorrow. I might come home late tomorrow. I could come home late tomorrow. Yine aynı şekilde hiçbir anlam farkı yok üçü arasında. Gelelim olumsuz versiyonlarına. Şimdi ya da gelecekle ilgili negatif olasılıklardan nasıl bahsediyoruz? Seçeneklerimiz ikiye düşüyor. Sonuna not ekleyerek may not ve might not ile konuşuyoruz. Ve asla ve asla could seçeneğini kullanmıyoruz. Mesela yine yarınla ilgili erken eve gelememe ihtimalimizden bahsedelim. I may not come home early tomorrow ya da I might not come home early tomorrow.
Ve son olarak soru şekline bakalım. May, might ya da could ile soru sorabiliriz. Ama başına bir do you think girişi yapıp ardından may, might ya da could ile soru olmayan yani normal olumlu bir ifadeyle devam etmek daha yaygın olan kullanım biçimi. Yani yarın görüşme ihtimalimiz var mı, görüşebilir miyiz anlamında bir soruyu may we meet tomorrow biçiminde değil de do you think we may meet tomorrow şeklinde sorarız. Aynı soruyu hiçbir anlam farkı olmaksızın may yerine might ya da could ile de sorabiliriz. Ve son olarak genel olasılık dediğimiz duruma bakalım. Birçok kişi için genel olarak söz konusu olan ihtimalleri can ile dile getiriyoruz ve başka bir alternatifimiz yok bunun için. Bakalım örneklere. Driving can be stressful in rush hour. The new manager can be aggressive in the morning. Gördüğünüz gibi ilki herkes için geçerli olan bir olasılık iken, ikincisi aynı kişi için ama her gün söz konusu olan bir olasılık. Ve adı üstünde genelleme olarak düşündüğümüz için can ile ifade ettiğimiz olasılıklar present yani her zaman için geçerli olan yorumlardır. Can ile ifade ettiğimiz genel olasılıklarla ilgili son bir detay da şu. Bu tarz ifadeleri sadece ve sadece pozitif olarak kullanırız. Olumsuz bir genel olasılık cümlesi asla kullanılmaz.